Merhaba arkadaşlar, Teknik Bilgisayar Çorlu Yusuf ben. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim.
Bence
Ee,
e, geleceğe dönük e,
ileri geri konuşanlar oluyor. O yüzden ee, yani bir YouTuber olmak için ya da e, herhangi bir şey için e, bu videoları paylaşmıyorum.
daha ağırlıklı.
YouTuber falan değilim.
Başlık
Yani anlayan anlasın. Ee,
savaş istemiyor.
o yüzden çok eleştiriye açık değilim.
Başından söyledi.
Ee, şimdi Vestel e, T V'lerde
E, Trump yani muhalefeti Trump şu anda.
e, kart değişiminden bahsedeyim öncelikle.
Ukrayna Savaşı ile ilgili bu savaş başlamaz.
E, şimdi Vestel e, birçok S E C gibi vesaire gibi e, Hilevel mesela e, masanın üstünde duran e, bu cihazlara ve kendi ürünlerine e, bazı
Ciddi şekilde mevcut e, suçluyor. Çünkü bu konunun demokratların
yani üretim yapıyor yan sanayi olarak. E, hemen hemen birçoğunda aynı kartı görebiliyoruz.
e, şu anda
E, burada da göreceğiniz gibi.
gündem olan bu Ukrayna Savaşı.
E, yani hemen hemen aynı kartlar ama e, taktığınızda çalışmıyorlar.
Ukrayna Savaşı, Savaşı birinde bir e, bir kriz durumu konuşuluyor.
E, kod numarası aynı olsa dahi e, ekran ters dönüyor vesaire, o tür sorunlar oluyor.
Bir siyasi durum. Savaş.
Şimdi e, yazılım gerekiyor vesaire vesaire.
Görüşmesini
Şimdi e, kısadan şöyle söyleyeyim.
alacağız. Anladığım koruyor diyor. Yani güvenlik Bunlar konusuna dönersek Büyükelçi,
E, şimdi Hilevel'in televizyonu, e, Vestel'in işte, e, X kartı
orada söylüyor. Rus firması çok ilgili görünüyor.
değiştirdik. E, çalıştı ama işte ekran ters.
Ailesine taşırken
E, yazılım atılması gerekiyor vesaire. E, bunlarla uğraşmamanız e, için, şimdi uğraşmamanız derken tamir mümkünse e, kartı tamir ediyoruz ama bunda tamir mümkün olmadı.
ihracat
Niye?
ekonomik olarak bir karşılıklı güvenle
E, şeyler kırılmış, H D M I'ler kırılmış, kısa devre olmuş. Buradaki zaten e,
Amerikan yaptığı kaçabildiğini düşünmüyor.
yollardan gözüktüğü gibi direkt çipe gidiyor. Buradaki bir kısa devre zaten e, çipi bozuyor.
En kolay şey dünya
Yani çipi değiştirsek e, olurdu ama
Şimdi iki bin on dört yılından beri bize
e, çipi değiştirmek biraz daha zor.
bu kriz ama
E, o yüzden çipi değiştirmek yerine e, kartı değiştirdik. Bu sefer yazılım gerekiyor. Yazılım gerektiği için de e, şimdi yazılım yapabilen ya da yapamayan arkadaşlar olabilir.
finans başlaması ettiğinde
Ya da e, benim gibi kolaya kaçmak isteyen arkadaşlar olursa onlara e, şöyle söyleyeyim.
Rusya'nın belirli
BIOS'u değiştirdiğiniz zaman e, gördüğünüz gibi
getirebilir. Ama tepkiler
Yani söktüğünüz eski karttaki BIOS'u yeni taktığınız karta takarsanız herhangi bir yazılım sorunu yaşamazsınız. Bunu e, sadece şeyler için söylemiyorum. E, Sek'ti, Vestel'di, Hilevel'di vesaire bu televizyonlar için değil, aynı şekilde Axent T V'lerde de aynı sorunlar oluyor. Örneğin bu kart gibi. E, yani bu kartta işte entegre patlamış. Bunu değiştirdim başka bir kartla. Ee, ama ekran ters ya da bulanık ya da herhangi bir sorun ım, yaşayacağımız için kartı değiştirdiğimiz zaman burada BIOS'u var. BIOS'u söküyoruz, yeni kartı takıyoruz. Ee, yazılımla falan ya da ayarlarıyla şununla bununla uğraşmaya gerek kalmadan direkt sorunu çözmüş oluyoruz.
altmış dört kilometrelik konvoy, e, Harkov hattını oluşturuyor.
Ee, yani bu konularda bahsedecek çok şey var ama şimdilik sadece e, bunu anlatmak istedim.
Sorgulamaya başladı. Ukrayna ordusu nerede?
Teşekkür ederim.